Meditasyona başlarken rahat bir şekilde oturun. Eller birbirine değmesin, ayaklar birbirine değmesin. Başı ve boynu hareket ettirmeden gözlerinizi rahatça etrafta dolaştırın. Gözler serbestçe etrafı dolaşsın. Ve yavaş yavaş dikkati nefeslere getirmeye başlarken de göz kapaklarını kapatmaya başlayın. Dikkatinizi nefes alışverişlerinizle o havanın içinize dolduğu anı hissetmeye doğru getirin. Nefes alışlarınızla kaburgaların genişlemeye başladığını ve o genişleyen, açılan alan içerisinde o büyülü nefesle, havayla dolmaya başlayan akciğerlerinizi fark etmeye başlayın. Ve nefesler o kadar rahat, o kadar yumuşak ki o rahatlık ve yumuşaklık içinde sanki tüm üst gövdede kaburgalar ve akciğerler de yumuşayıp tüm katılıkları ve gerginlikleri bedenden akıtmaya başlıyorlar. Nefes alışverişlerle kaburgaların hareketini fark edin. Akciğerlerin nefesle dolduğu ve boşaldığı anı hissedin. Nefesin o bölgelerde yarattığı ferahlık, genişlik, hafiflik hislerini ta hücrelerinizde hissedin. Buradaki ferahlık tüm bedene yayılmaya başlıyor.
Nefes alışverişlerle rahatlamış bir göğüs kafesiyle oturmaya devam ederken şimdi dikkatinizi baş bölgesine doğru getirmeye başlayın. Kafatasınız ve onun içindeki o muazzam organ, beyni fark edin. Ve şu anda orada zihninizdeki düşünceleri de fark edin. Sadece fark edin. Yargılamadan, yorum yapmadan sadece fark edin. Ve göğüs kafesinizde nefeslerle açılan, genişleyen bu alanla birlikte aynı anda zihninizin de ferahlamaya ve genişlemeye başladığını fark edin. Öyle ki bu ferahlama hisleriyle birlikte zihniniz de o kadar çok ferahlıyor ve genişlemeye başlıyor ki kocaman bir gökyüzü gibi hissediyorsunuz zihninizi. Masmavi bir gökyüzünde bembeyaz bulutlar olan bir alan gibi olmaya başlıyor zihniniz. Ve bu genişlik içinde, ferahlık içinde zihninizdeki düşüncelerin gitgide küçülmeye başladığını gözlemleyin. Neredeyse zihindeki düşünceler görünmeyecek derecede küçülüp azalmaya başlıyorlar. Fark edin. Şimdi nefeslerle bu genişlemiş göğüs kafesi, ferahlamış zihinle ve ferahlamış bir bedenle otururken bedenin tüm çevresindeki o enerji alanının da hafiflemeye başladığını, genişlemeye, ferahlamaya başladığını fark edin. Bu nefeslerle o kadar çok ferahlayıp hafifliyorsunuz ki Adeta yükselmeye başladığınızı hissedin. Kolaylıkla, rahatça. Nefeslerle hava elementinin varlığını artık iyice deneyimlediğiniz bir alana girdiniz şu anda. Bu hava elementinin hafifliğini, kapsayıcılığını ve bu alandan yayılan hafifliği ve ferahlığı tamamıyla hissederek bu anı her ihtiyacınız olduğunda tekrar içinizde canlandırabileceğinizi hatırlayın. Hava elementinin size hatırlattığı bu hafiflik ve ferahlık hissinin sizde de var olduğu. Nefeslerle tamamıyla bu anın hislerini fark ederek ve ihtiyacınız olduğunda hatırlamaya kendinize izin vererek hazır olduğunda bu meditatif alandan çıkabilir ve birkaç derin nefesle meditasyonu sonlandırabilirsiniz. Ve hava elementiyle buluşmaya her ihtiyacınız olduğunda bu meditasyonu tekrarlayabilirsiniz. Şifa olsun. Selam, merhaba. Bugün nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve güzel bir gündür sizin için.
Çünkü her gün aslında yaşamımız yeniden başlıyor. Her gün uyandığımızda ve her günün kendine has bir gerçekliği oluyor. Kimi gün daha keyifli, kimi gün daha yorgun, belki stresli hissedebiliyoruz. Ve kimi günde kaybettiğimiz yakınlarımızın yaslarını aniden şöyle bir kalbimizde cız edercesine his-, hissedebiliyoruz. Belki dışarıdan bir tetik gelmese de ya da biz öyle olduğunu zannetsek de bir şeyler onları hatırlamamıza sebep oluyor ve içimizdeki o yasla yeniden temas etmemize sebep oluyor. Bugün senin için nasıl bir günse paylaşmak istediğim yaslarımıza alan açabilmek için yapabileceğimiz çok güzel ritüellerden bir tanesi. Onu biraz anlatmak istiyorum bugün. Ve şöyle bir ön yargılarınız eğer oluşursa ben anlatırken mümkün mertebede bu ön yargıları şimdilik bir kenara bırakıp yargısızca dinlemenizi rica edeceğim. Çünkü genelde biz yaslarımızı tutarken onları kendi içimizde yapabildiğimiz kadarıyla hissetmek, özlemlerini hissetmek kaybettiğimiz kişilerin, belki paylaşmak istediğimiz bir yakınımızla konuşmak, tüm bunları yapıyoruz ve bunlar da zaten çok da iyi geliyor. Ve yas tutma sürecinde hislerimizi hissetmek ya da ihtiyaç duyduğumuzda yakınlarımızla hislerimizi paylaşmak gerçekten çok önemli.
Ve bizim bildiğimiz belli başlı alışkın olduğumuz şeylerin dışında farklı ritüeller söz konusu olduğu zaman çok doğal olarak tabii ki e, bir ön yargı gelebiliyor veya bir yabancılaşma hissedebiliyoruz bu yeni tanıştığımız şeye ilişkin. O nedenle bir e, eğer böyle bir yargı oluşmaya başlarsa, ön yargı daha doğrusu, onu bir kenara bırakarak böyle bir seçenek de olduğunu e, ve bunu da deneyebileceğinizi e, kendinize şöyle bir e, yargısız bir alandan bunu görmek için bir izin verin. Bahsedeceğim ritüel, kaybetmiş olduğunuz yakınınız için evde bir e, özel bir alan hazırlamak. Biliyorsunuz ki bu tarz özel alanlara sunak da deniliyor. Yani bizim saygı duyduğumuz, kutsallık atfettiğimiz bir alan olduğu için sunak da diyebiliriz. Aynı zamanda bu alanda sevdiğimiz e, ve kaybettiğimiz kişiye aslında e, sevgimizi, özlemimizi sunuyoruz. Onunla yaşadığımız anları e, onurlandırarak bu hatıralara olan saygımızı sunuyoruz. O nedenle bir sunak da diyebiliriz. Yani özel bir alan kısacası. Evinizin bir köşesinde, odanızın bir köşesinde belirli bir süre için size göre yeterli hissedeceğiniz bir süre için bu özel alanı, sunağınızı hazırlayabilirsiniz. Sunağı hazırlarken gözünüze hoş görünecek güzel bir örtü ve bu alanın özellikle temiz olması ve özenli olması önemli. Bir örtü serdikten sonra bir mum, küçük bir kap içinde su ve taze koparılmış bir çiçek ya da bir demet çiçek bir vazo içinde koyabilirsiniz.
Ve sevdiğiniz kişiye ait bir fotoğraf yahut bir eşya olabilir. Küçük bir eşyayı da oraya ya da fotoğrafı yerleştirebilirsiniz. Ve bu alanı hazırladığınızda eğer bu sunak bir günden fazla duracaksa orada ya da şöyle diyeyim, bu alanda bir günden fazla zaman geçirmek isterseniz, yani bir günden kastım da bir gün boyunca o orada sürekli bulunmak demek değil, onu kastetmiyorum. Her gün içinde belirli bir süre ayırmak, orada oturmak için sadece tek başına sessiz ve özel bir alan yaratarak ve bunu hissedebiliyorsunuz belirli bir süre o sunak orada kaldıktan sonra, evet ben şimdilik tamamlandım, bir gün, iki gün, üç gün, her neyse sizin için o zaman. Orada e, oturdum, e, kendi hislerimle baş başa sevdiğim kişiyi hatırlamak ve onu onurlandırmak üzere, onu sevgiyle e, ışığa uğurladığımı ona söylemek üzere oturdum. Ve bu kadar süre şimdilik benim için yeterli dediğinizde tekrar o sunağı topluyoruz. Ve dilediğiniz zaman da yeniden böyle bir alana ihtiyaç duyarsanız e, yeniden yeni bir sunak hazırlayıp e, dilediğiniz kadar her gün belirli bir süre orada vakit geçirebilirsiniz. Bunu yapmak gerçekten çok rahatlatıcı oluyor. Ve hakikaten de e, sevdiğiniz kişiyle e, çok farklı bir şekilde, farklı bir tarzda bir diyaloğa girdiğinizi fark etmeye başlıyorsunuz. Aslında ona, onunla yaşadığınız anıların, e, onunla yaşadığınız acı tatlı günlerin, e, tüm hatıraların capcanlı bir enerjetik e, form olarak var olduğunu e, ve dilediğinizde e, onları hatırlayarak aslında bağlantınızın kopmadığını e, hissedebildiğiniz bir alan olduğunu görmeye başlıyorsunuz oturdukça. Ve burada e, oturmak şöyle oluyor.
Biraz meditatif olmayı gerektiriyor. O nedenle alanın sessiz olması önemli. Rahatsız edilmeyeceğiniz şekilde bir ortam yaratmanız önemli. Ve oturduğunuz sürece dilerseniz ellerinizi üst üste kalbinizin üzerine getirebilirsiniz. Veya herhangi bir şekilde e, oturmak durumunda da değilsiniz. E, dilediğiniz gibi rahat bir şekilde de oturabilirsiniz. Ancak e, bütün o süre boyunca e, dilerseniz sunaktaki objelere ya da fotoğraflara bakarak ve nefesinizin farkında olarak kalabilirsiniz ve dilediğiniz anlarda gözünüzü kapatarak devam edebilirsiniz. Ve o kişiye içinizden söylemek istediklerinizi, hani neredeyse e, hayattaymışçasına, e, belki bazı durumlarda ve olaylarda e, kızdığınız veya kırıldığınız, öfkelendiğiniz şeyleri dahi uygun bir dille söyleyerek artık e, bugün bu e, bilincinizde, şu anki mevcut halinizde bu pencereden bakarak o olaylara baktığınızı hatırlayarak içinizden ne söylemek geliyorsa geçirebilirsiniz. Hatta karşınızdaymış gibi o kişi konuşabilirsiniz de. Burada önemli olan deneyerek size hangisinin daha iyi geleceğini görmek ve kimi gün konuşmak, kimi gün sessizce oturmak iyi gelebilir. Sunağa koyduğunuz objelerin ya da fotoğrafların ya da o esnada e, yarattığınız o alan içerisinde hatırladığınız hatıraların yarattığı etkilerle kimi zaman e, ağlayabilirsiniz veya belirli katılıklar oluşmuşsa e, ve hissedemediyseniz hiçbir şekilde e, o kişiyi kaybettikten sonra onunla ilgili anıları e, iyi ya da kötü diye ayırmadan bir şekilde bir duvar ördüyseniz, bir nevi kalbiniz şöyle bir kabuk bağlamış gibi hissettiyseniz, işte bu yarattığınız özel alanda, sunakta çok tatlı tatlı kalpte yumuşama ve çözülmeler olabilir ve hissetmeye başlayabilirsiniz. Hem o kişiyle yaşadıklarınızı hem de tüm o hatıraları onurlandırarak, özleminizi yaşamaya izin vererek artık onun rahatça bulunduğu yerde rahat olmasını, ışığa gitmesini e, niyet edebilirsiniz. Ve bu şekilde kalbinizde çözülmeler olmaya başlayacak. O yaşanmamış, yaşanamamış hisler, yaslar, özlemler, her ne varsa hepsi orada ifade bulmaya başlayacak. Ve eğer yazmayı seviyorsanız da belki kimi gün sunaktan hazırladığınız o özel ritüel alanından ayrılmadan önce serbest bir şekilde yazma tekniğini kullanabilirsiniz. Bunun için bir zamanlayıcı ayarlamanızı öneriyorum. on dakika zamanlayıcıyı ayarlayıp elinize kalemi alıyorsunuz ve kalemi kağıdın üzerinden hiç kaldırmadan on dakika boyunca sürekli bilinç akışı tekniğiyle yazıyorsunuz. Artık içinizden ne akıyorsa onları yazıyorsunuz. Ve eğer takılıyorsanız da, yazacak bir şey o anda aklınıza gelmiyorsa, akmıyorsa da en son yazdığınız kelime neyse o kelimeyi tekrar tekrar yazarak yeniden yeni duyguların ve hislerin yazıya dökülmesine izin verin. Yani on dakika boyunca cümleler doğru mu oldu, düzgün mü oldu veya ne yazıyorum, işte duygularım nasıl, zihnim nasıl diye düşünmeden bir yerden başlayıp on dakika boyunca sadece ve sadece kalemi kağıdın üzerinden kaldırmadan yazın, yazın, yazın. Ve bu şekilde duygularınızın ifade olmasına izin vermiş olacaksınız. Ve o alanlarda vakit geçirirseniz e, ve bu söylediğim ritüeli denemeye değer bulduysanız, orada oturdukça o alanın kutsallığını, şefkatini ve kalbinize ne kadar iyi geldiğini, hatta şu anda hayatta olmayan o sevdiğiniz kişinin ruhuna da ne kadar iyi geldiğini hissedebileceksiniz. His boyutunda olacak her şey.
Ve zaten en büyük dönüşümler de böylelikle olmaya başlıyor. Ancak his boyutuna geçerse o zaman bir kişi yasını yaşayıp yaşama devam edebilir ve yaşam içerisinde tekrar o yas dalgası gelip kendini hatırlattığında bu tarz alanlar yaratarak yasını tekrar yaşayıp bedenleyerek yeniden yaşama katılabilir. Bu ritüelleri donup kalmadan kayıpları, yaşamda doğal olan ölüm olgusunu kabullenerek yaşayabilmemiz için bu alanlarda olmamız çok önemli ve yaşama katılabilmemiz için aynı zamanda. Ve hatırlamanızı isterim ki sizi seven ve şu anda yaşamınızda fiziksel olarak olamayan o kişiler de sizin onun gidişinin ardından yaşama dolu dolu devam etmenizi ve sarılmanızı isterdi. Bunu da kendinize hatırlatın ve sürekli hatırlayın. Eğer bu ritüeli denerseniz, bu alanlarda vakit geçirirseniz çok güzel dönüşümler olacağını bilmenizi isterim. Buna güvenmenizi isterim. Burada sizinle paylaştıklarım benim de bizzat denediğim ve çok faydasını gördüğüm çalışmalar her biri. Ve eğer bu ritüelden sonra oradaki e, farkındalıklarınızı, deneyimlerinizi, orada yaşadıklarınızı, hissettiklerinizi belki paylaşmak isterseniz de lütfen paylaşın. Bunu denemek isteyen diğer kişilere de aynı zamanda e, bir ilham vermiş olursunuz ve e, bir yol açmış olursunuz aynı zamanda. Çünkü birbirimizin deneyimlerinden öğreniyoruz.
Ve çok önemli deneyimlerimizi paylaşmak. Bu tarz paylaşım alanları oluşturmak. Evet, bugün bu yayını içimde canlanan, kalbimde pırpır atan bu ritüelin önemine ayırdım. Bu ritüeli sizinle paylaşmaya ayırdım. Ve ön yargısız bir şekilde eğer şöyle bir deneyim, hatta yani bilmiyorum, bana pek işe yarayacak gibi gelmedi bu. Ama yine de bir deneyim diyerek otursanız dahi yine de kalbinizle çok yakın bir temas içine gireceğinizi bilmenizi ve buna güvenmenizi isterim. Yani denemeye değer diyorum. Hem kalbinizi hafifletmek hem de o sevdiğiniz kişileri layığıyla hatırlamak, onlara, onları unutmadığınızı göstermek için ve yaşama şöyle kocaman, derin nefeslerle, açık bir kalple, kocaman açılmış kollarla devam edebilmek için paylaşırsanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.